Merhabalar. <clears throat> Gel kızım yanıma. Aruşka. Gel anneye. Ay kahve içiyorum. Pinepe ne yapıyor? <laughs> Ay kız gel, Pinepe dayın geldi gel. Gel buraya gel. Bak ya. Bak tam böyle yapıyor. Ay, olmaz ama. Gel. Gel yanıma. Buraya gel. Bu taraftan opet. Bu taraftan opet kızım gel. Ay efendim Pinepe ne yapıyorsun? İyi misin? Bosch marka çamaşır makinesinin şeyini bulamadım. Nereden bulacağım onu? Pinapol bulabilirsen bana <clears throat> yardımcı ol ya. Bosch marka servis. Buraya gel. Aa bak Pinapol ne demiş? Yesin dayısı onu demiş. Gel buraya. Vallahi öyle demiş. Gel. Gel. Alacağım seni kucağıma gel. Ha. Alo. Yo bakalım ne oldu yer. Bakkal var bakkal. Efendim <coughs> az sonra buradayım. Pinapol sen de araştır da bana özelden yaz da. Linkini at bana. Bosch marka çamaşır makinesi. Servis, tamircisi işte. Yo zannetmiyorum ya. Niye öyle bir şey var mı acaba? Vallahi bilmiyorum. Ha evet evet. Ay yine burnum akmaya başladı ya. Peçete de almadım dün vallahi unuttum ya. Gerçekten. Ha. Tamam dur. Alo.
Hattınıza özel
Ay sanki ben film izliyorum. Dijitürk. Ha bakayım o zaman bakayım. Sen boş makinesinin servisine bak, çamaşır makinesinin. Ben de link at bana rahat bulayım. Alo. Tamam.